Küçüklüğümü ve çaresizliğimi ne olur unutturma. Hidayet sahiplerinden eyle beni Rabbim. Beni felaha erenlerden eyle. Şüphesiz senin vaadin haktır. Şüphesiz gaybın bilgisi sendedir. Şüphesiz cennet haktır. Şüphesiz cehennem haktır. Sırat haktır. Mizan haktır. Hesap günü haktır. Semanın parçalanması ve infitar haktır. Yıldızların yayılması haktır. Dağların atılması haktır. Şüphesiz ölülerin dirilmesi haktır. Senin katından zuhur eden her şeye, emirlerine, nehilerine ve Resulün diliyle bize gelen dinine inanıp iman ettim Rabbim. Kalbimle tasdik ettim. Vaadimle iman ettim sana. İmanımı kalbimden asla alma Rabbim. Mabut ve mahbubu zikretmekle emrolunan kalbim ve dilim, senin zikrinden ayrılmasın tek bir an bile. Harap olmuş kalplerin ilacı, zikrin hiçbir zaman düşmesin dilimden. Zikrin kalbimden hiçbir zaman çıkmasın. Zikrinden gaflette bırakma beni Rabbim. Beni sensiz bırakma. Gözlerdeki zulmet perdesini kaldıran zikrini ne olur sana gelen kapıları açan en sağlam anahtar zikrini benim kalbimden alma. Şeytana galebe çalan zikrini, ibadetlerimi, dualarımı, nefsime galebe çalan zikrini, felaha erdiren zikrini, bütün salih amellerimin arkadaşı zikrini kalbime ve ruhuma kazı Rabbim. Hesap gününde mahcubiyetimi zikrinin şahitliğiyle gider. Kavminin yüz çevirdiği peygamberlerin kalbinden kederini silen yine sensin Rabbim. Rüzgarlarla ve görünmeyen ordularla müminleri destekleyen sensin. Kederleri silen, hüznü gideren, seven ve sevdiren sensin. Ey sebeplerin yaratıcısı, bizim de kederlerimizi sil gönlümüzden. Hüznümüzü gider. Ey sevilen ve sevdirilecek olan bizi iki cihanda. Büyüklüğü hesaba gelmez adının hürmetine. Tek dostumuz, tek yardımcımız sen ol bizim. Hem bu dünyada hem de müjdelediğin esenlik yurdunda. Ne olur Rabbim, Yaptığımız bütün iyilikleri, ibadetleri, hayırları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Yanımıza sadece açlık ve susuzluk kalanlardan eyleme. Orucu bizden, bizi oruçtan razı kıl. Allah'ım, bugün de sünnet amellerden nasibimi çoğalt. Dünya ve ahirette sorumlu olduğum şeyleri hazırlayarak bana lütuf ve bağışta bulun. Bugün de vesileler arasından sana vesilemi yakınlaştır. Ey ısrarla yalvaranların, ısrarı kendisini başkalarıyla ilgilenmekten alıkoymayan Rabbim, ne olur beni de affet. Oruçlarımı